Oyun anında oluşan cezalara örnek verecek olursak en temel cezalar holding dediğimiz rakip oyuncuyu tutmak ki burada kendi omuz çerçevemizin dışına çıkan her türlü şarj, her türlü blok holding olarak değerlendirilmektedir. Mesela e, yanımdan geçmekte olan bir oyuncuyu sadece formasından tutmam değil, kolumu şu şekilde açarak durdurmam da holding olarak değerlendirilecek ve takımıma on yard e, mesafe kaybettirecektir. Bunun dışında sporcu sağlığını korumaya yönelik kuralların çok olduğu bir spor olduğu için oyun durduktan sonra elinde top bulunmayan oyuncuya yapılan herhangi bir sertlik ya sportmenlik dışı hareket, unsportsmanlike conduct ya da late hit dediğimiz geç temas olarak değerlendirilecek. on beş yard mesafe kaybı, bir uyarı ki ikinci uyarıda diskalifiye olur bunu yapan oyuncu ve hak tekrarı olarak en ağır ceza da hak tekrarıdır. Çünkü dört haktan oluşan bir hücum periyodu olduğunu düşünürsek rakip takıma bir de yüzde yirmi olasılık e, sağlamaktadır. Hak tekrarı olarak değerlendirilecektir hakemler tarafından. Oyun esnasında ya da top öldükten sonra e, yapılan cezaların en temelleri personal foul dediğimiz kişisel sportmenlik dışı cezalardır. Burada rakip takım oyuncusu ya da hakem olmaksızın ayağa kaydığı için, topu düşürdüğü için e, küfür eden bir oyuncu Allah kahretsinden öte geçen her türlü kelime on beş yard ve diskalifiye ile sonuçlanmaktadır. E, dolayısıyla hiçbir şekilde küfüre, rakip takımı ya da hakemleri tahrik edici hareketlere, e, maçın gidişatını değiştirebilecek e, olaylara sebep olacak hareketlere göz yumulmamaktadır. E, bu tür cezalarda oyuncu diskalifiye olduğu gibi sonraki bir ya da birkaç maç ceza alabilmekte. E, takımını eksik bıraktığı için en büyük cezayı aslında takımına bu şekilde vermekle beraber hücum takımına otomatik first down dediğimiz e, yard, mesafe belirli olmaksızın on beş yard ileriden yeniden oyuna başlama şansı tanımaktadır ki en ağır cezalardan biri otomatik first down'dur. Oyun esnasında karşılaşabileceğimiz bir diğer faul de face mask dediğimiz kaskın önündeki kafese elle yapılan herhangi bir müdahaledir. Bu çekip boynu çevirmek de olabilir. Elin sadece bu bölgeye gidişi de olabilir. Şu demir alana herhangi bir temas on beş yard ve otomatik first down olarak değerlendirilmektedir. Bununla beraber koşan oyuncuya Formasından tutup çekmek serbestken shoulder pad dediğimiz koruyucu ekipmanından çekerek düşürmek horse collar'dır. Aynı şekilde bunun da cezası ağırdır. Ee, sertlik durumuna göre diskalifikasyona kadar e, ilerleyebilir.